Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki zarflar konusunu bitirdik. Şimdi de ne diyoruz? Haydi soru çözümüne. Soru 1. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum zarfı yoktur? Durum zarfı geldiği zaman ne yapacaktık? Nasıl sorusunu soracaktık. Neye soracaktık? Elbette ki fiile. Haydi soralım. Çok güzel oynardı zeybek havasını. Oynardı fiil. Nasıl oynardı? Çok güzel. Buradaki güzel ne olacaktır? Durum zarfı olacaktır. A seçeneği gitti. Her şey düzelecek yavaş yavaş. Nasıl düzelecek? Yavaş yavaş. Düzelecek fiil mi? Fiil. O zaman yapıştır durum zarfı. B seçeneği de gitti. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkacaksın fiil. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. Yine fiile sorduk. C seçeneğinde gitti. Soğuk havalar. Nasıl havalar? Soğuk havalar. Havalar isim olduğu için buradaki soğuk ne olacaktır? Elbette ki sıfat olacaktır. Gitti. Nasıl gitti? Usulca gitti. Fiile sorduğun için de E seçeneği yine gidecektir. Doğru cevap yapıştır D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi tür bakımından farklıdır demiş. Türü sorduğu zaman fiil mi, isim mi, zarf mı, zamir mi, edat mı, bağlaç mı buna bakacağız. Ağır git ki yol alasın. Nasıl git? Ağır git. Fiile sordun mu? Fiile sordun. O zaman zarf. Akılsız düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Nasıl dost? Akılsız dost. İsme sorduğun için ne olacaktır? Elbette ki sıfat olacaktır. Nasıl ölmüş? Güle güle. Zarf. Niye? Fiile sordun. Nasıl olur? Çirkin olur. Nasıl olur? Soğuk olur. Fiile sorduğun için ne olacaktır? Zarf olacaktır. B seçeneği sıfat olduğu için doğru cevap B seçeneği olacaktır. Ne demiş şair? Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Bu dizelerde geçen zarfların türü hangisidir? İnsan ne zaman yorulur? Bir akşamüstü. Zaman zarfı mı? Evet, zaman zarfı. Nasıl yorulur? Ansızın. Bu da durum zarfı olacaktır. Yapıştır D seçeneği ve soru 4. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi zaman bakımından, arkadaşlar zaman bakımından diye sorulduğu zaman adı üzerinde sor ne zamanı? Ne zaman? Zaman bakımından ne zaman? Durum bakımından diye gelirse size O zaman nasıl sorusunu soracaksın. Nasıl? Durum bakımından nasıl, zaman bakımından ne zaman? Haydi soralım. Seni daha önce buralarda görmüş müydüm? Ne zaman? Daha önce. A seçeneğim gitti. Ne zaman? Şafak sökerken. Bana verdiğin hediyeyi hala saklıyorum. Ne zaman? Hala. Akşam erken inerim hapishaneye. Mapushaneye inen ne? Akşam. Burada ne olarak kullanılmış? İsim olarak kullanılmış. Bugün maç saat kaçtaydı? Ne zaman? Bugün. D, E seçeneğimde gitti. Doğru cevabım ne olacak? D seçeneği olacaktır. Haydi devam diyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Artık burada kalamazdım. Ne zaman? Artık. Zaman belirteci gitti mi? Gitti. Dışarı. Nereye? Dışarı. Ne gidecek? Yer yön zarfım gidecek. Nasıl uzaklaşıyordum? Usul usul. Ne olacaktır? Durum belirtici, durum zarfı. Nasıl bırakmalıydım buraları? Güzel bırakmalıydım, çirkin bırakmalıydım. Bu da soru belirtici olacaktır. Doğru cevabı ne olacak? A seçeneği. Haydi devam. Soru anlamı farklı bir yolla sağlanmıştır. Yani ya sıfatla, ya zamirle, ya zarfla. Ölülerden ne korkuyorsun? Yani neden korkuyorsun? Niçin korkuyorsun? Manası vermişse zarftır. Niçin bana böyle gülersin? Zarf. Ne diye? Yani yine ne için? Neden? Şu A, C, D zarf arkadaşlar. Nasıl geçti? Fiile sorduğu için bu da zarf olacaktır. Doğru cevabım ne olacak? E seçeneği olacaktır. Ne diyoruz? Yukarıdaki altı çizili sözcüklerin türü sırasıyla hangisidir? Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Şimdi burada ne zaman sorusunu soramazsın arkadaşlar. Bundan dolayı buradaki sabah isimdir. Ne sabahı göreyim. Ne zaman göreyim? Sabahı. Çok saçma. Neyi göreyim? Sabahı. Burada isim olarak kullanmış. Ne zaman görüneyim? Sabah görüneyim. İşte burada da ne olarak kullanmıştır? Zarf olarak kullanılmıştır. Buna dikkat edeceksiniz. Doğru cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Haydi devam. Yer yön zarfı. Nereye? Nereye? Aşağı mahallenin suları. Hangi mahalle? Aşağı mahalle. Önünde isim olduğu için burası ne olacaktır? Elbette ki sıfat olacaktır. Geri zarftır. İçeri zarftır. Yukarı zarftır. İçeriye. Arkadaşlar şurayı düzeltiyorum.
Çekim eki aldığı zaman burası isim olacaktır. Soru yanlış olacaktır. Şurayı siliyorum. Çekim eki almadığı için yine ne diyeceğiz? Burada zarf diyeceğiz. Doğru cevabım ne olacak? A seçeneği olacaktır. Ne diyoruz? Son iki soru diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf kullanılmamıştır? Artık. Ne zaman? Artık. Nasıl tutmuştu? Sıkı sıkı. Mutlaka, kesinlikle, asla. Neydi bunlar? Evet, zarftı. Ne zarflarıydı? Kesinlik zarflarıydı. En güzel aşk zor olanmış demiş. Güzel aşk. Nasıl aşk? Güzel aşk. Sıfat tamlaması mı? Evet, sıfat tamlaması. Önünde ne var? En. O zaman bu da zarf mıdır? Evet, zarftır. E seçeneğimde gitti. Doğru cevabım ne olacak? D seçeneği olacak. Haydi son soru. Hangisinde birden fazla zarf kullanılmıştır? Televizyonun karşısında mışıl mışıl uyudu. Nasıl uyudu? Mışıl mışıl. Durum zarfıdır. Sadece bir tane var. A seçeneğim gitti. Yine gönlümden içeri sen giriyordun. Yine. Ne zaman? Yine. Zaman zarfı mı? Elbette zaman zarfı. İçeri, dışarı, ileri, geri neydi? Evet, yer yön zarfıydı. Ne oldu? Doğru cevabım B seçeneği oldu. Diğer seçeneklere de bakalım. Bugünler yarınların habercisidir. Herhangi bir zarf yok. En korkuncu seni düşünmek. Burada miktar zarfı var. Sadece bir tane var. Seni bağırabilsem seni, iyi çocuklara, yine burada zarf yok.
Merhaba cancağızlarım. Bugünkü motivasyon sözlerimizin arasında en büyük zafer hiç düşmemek değil, her düşüşte kalkabilmektir. Bir sonraki videomuzda tekrardan buradayız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. İyi dersler, iyi çalışmalar.